Gelip gitti bunca ömür, gelip gitti bunca ömür, bir yel esip geçmiş gibi, bana şöyle gelir sanki, bir göz yumup açmış gibi, bir göz yumup açmış gibi. İş bu söze hak tanıktır, İş bu söze hak tanıktır, gövdemize can konuktur. Bir gün ola çıka gide, kafesten kuş uçmuş gibi, kafesten kuş uçmuş gibi. Belki tuhaf benim sözüm, belki tuhaf benim sözüm, yanar içim göynür özüm. Yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi, gök ekini biçmiş gibi. Yunus Emre bu dünyada, Yunus Emre bu dünyada, iki kişi kalır derler, Hızır İlyas ola meğer, ab hayat içmiş gibi, ab hayat içmiş gibi. Yunus Emre bu dünyada, Yunus Emre bu dünyada, iki kişi kalır derler, Hızır İlyas ola meğer, ab hayat içmiş gibi, ab hayat içmiş gibi, ab hayat içmiş gibi.